Yerelden kalkınma ilkesi doğrultusunda Korkuteli Kızılaliler Mahallesi'nde buğday ekimi gerçekleştirildi.
Burada daha önceden kullanılmayan atıl alan olarak nitelendirilen Büyükşehir Belediyesi'ne ait altmış dekar alana sahip bir boş arazi bulunmaktaydı. Bu altmış dekarlık alanı yöreye ait uygun buğday çeşidini araştırarak ekimini gerçekleştirdik ve taban gübrelemesi yaptık.
Ekimi gerçekleştirilen buğdayların hasat zamanı hasadının yapılmasıyla beraber büyük bir kısmı çiftçiye hibe edilerek üretime ve üreticiye destek sağlanmaya devam edilecek.
Sayın Muhittin Böcek Başkanımız elinden geleni çiftçiye her türlü desteği vermektedir. Biz de ona sonsuz teşekkürümüzü sunarız.
Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek çiftçinin yanında yani. Belediyeden çok razıyız. Allah razı olsun.
Köyümüzün boşta kalan yerlerini ekti. Teşekkür ederiz Muhittin Başkan'a.
Antalya için çalışıyoruz.